Pendik Şifa Hastanesi olarak düzenlemiş olduğumuz kahvaltıya katılımınızdan dolayı öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz biz geleneksel olarak her zaman basın mensuplarımızla böyle kahvaltıda toplantılarda bir araya geliyoruz. Ama geçtiğimiz dönemde yaşadığımız pandemi koşulları nedeniyle bunu tam düzenli bir şekilde yapamadık. Artık pandemi koşulları da inşallah bundan sonra en azından eski normalleri olmasa bile bir iki sene önceki anormalliklere göre daha normal haldeyiz. İnşallah bu böyle devam eder daha olumlu yönde. Ve daha ve daha sık bir araya geliriz. Ben hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bir araya gelelim, hem sohbet edelim. Sizin soruları vardır, onlarınızı cevaplandıralım. Hem de hastanemizde başhekimlik düzeyinde bir değişiklik oldu.
Evet.
Eski başhekimimiz 24 yıllık bir hizmetin sonunda emekli oldu, ayrıldı. Kendileri 24.
Kaç yıl dediniz Süleyman Bey?
24 yıl.
24 sene değil mi?
Evet, 24 yıl.
Bizde hekimlerimiz hep öyledir. Yani çoğunu biz buradan emekli edip gönderiyoruz.
Evet.
Eski başhekimimizi de emekli ettik. Şimdi yeni başhekimimiz Doktor Seyit Özdemir Bey. Kendisi üroloji uzmanı ve dün itibariyle de başhekimlik görevine başladı.
Sağ
Bir
Hayırlı olsun diyelim.
olun. Sağ olun.
süredir de başhekim yardımcılığı görevini yapıyordu.
Çok teşekkür ederim. Efendim? Seyit Özdemir. Evet, Seyit Özdemir. Sağ olun, teşekkürler.
Bu arada tabii bu toplantı organizasyonunu yaptığı için İlknur Hanım'a teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hepinizin ayaklarına sağlık.
Kendisi detaylarını bana anlattığı zaman dedim ki evet, güzel bir organizasyonla basın mensuplarımızı ağırlayalım, misafir edelim. Bir süredir ayrı kaldık birbirimizden. Kendisine de huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve bütün emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Ben Süleyman Bey'in de bahsettiği gibi çiçeği burnunda bir başhekimim.
Uğraşmayayım ben.
İkinci günüm. Sağ olsun Süleyman Bey beni bu göreve uygun gördü, layık gördü. Huzurlarınıza teşekkür ediyorum kendisine. İnşallah ona layık olmaya çalışacağım.
Teşekkür ederim.
Ben üroloji uzmanıyım. 42 yaşındayım. İki tane kızım var. Meslekte 17. yılımı doldurdum. 17 yıllık hekimim. Pendik Şifa Hastanesi'ne başlayalı yaklaşık 4 ay oldu. Bu kısa süre zarfında öncelikle başhekim yardımcılığı görevini bana Süleyman Bey layık görmüştü, sağ olsun, uygun görmüştü. Sonrasında da başhekimlik nasip oldu.
Biz Sayın Başhekim Basınla ilişkiler bizim için hep önemlidir.
Evet.
27 yıllık hastanemizin kuruluşundan bu yana biz basınla ilişkilerimizi hep güzel, mesafeli ama samimi şekilde yürütmeye çalıştık. Bu noktada sizlerin de aynı ilkeleri benimseyeceğinize inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü onlar çok önemli bir görev yapıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Vatandaşın haber alma hakkını ve bilgilendirme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ve bizim en azından Pendik, Kartal, Maltepe, Tuzla hinterlandımızdaki basınla ilişkilerimiz her zaman iyi, güzel ve verimli olmuştur.
Ki 23 yıllık çalışanlar da var,
Ona bir takım yer.
Siz şöyle geçin abi.
personellerimiz var.
Ben şöyle geçeyim.
Emekli olup devam edenler var. Yani kuruluşundan bu yana çalışanlar da mevcut. Biz şey olarak görmüyoruz. Bazen Süleyman Bey'e en çok ben söylerim onu. Burası bizim. Siz sadece gelip gidiyorsunuz buraya.
Tapusunu vermiyorum yalnız.
<laughs>
Kurum sizin ama diyorum tapusu benim.
Çünkü kendimizin olduğunu bilirsek bir şeyler başarabiliyoruz.
Evet.
Süleyman Bey sadece evet gerçekten tapusu onda olan yönetim kurulu başkanımız. Ama biz içeride kendi hastanemizi kendimiz sahiplenerek devam ediyoruz. Bu da uzun yıllar boyunca çalışmamıza neden oluyor. Bazen bana çok kızdığında gönderiyor beni. Diyor ki ne zaman gideceksin sen? Diyorum 20-25 senem var. <laughs> O yüzden diyorum katlanmak zorundasınız diye. Eylül de öyle, ben de öyle. Bizim babamız gibi daha doğrusu. Biz de onların kızlarıyız işte, çalışanlarıyız.
Teşekkür ederim.
Pendik bölgesinde eğitim hastanesi dışında maalesef kanser cerrahisi yapan hiç kimse yok. Özel hastanelerde bunu kimse yapmıyor. O nedenle artık dedim kendime daha butik, daha rahat çalışabileceğim ve de daha çok hastaya hizmet verebileceğim bir mekan olsun. Sağ olsun Süleyman Beyler de beni kabul ettiler. Burada çalışmaya başladık. Bundan sonraki amacımız hastanenin kanser cerrahisi kısmını kadın doğum kanserleri konusunda ilerletmek ve daha fazla hastaya hizmet verebilmek.